Günaydın. Hayırlı sabahlar diliyorum. Ve yayların yeni yaşlarını kutluyorum. Doğum günleri kutlu olsun. Evet ve de aralığa geldik. Aralık ayı. Aralık sonunda da oğlakların doğum günü var, değil mi? Evet, ondan sonra da oğlakları yapacağız. Ve de yeni yılı böylelikle karşılamış olacağız. Nasıl geçti değil mi? Kocaman bir seneyi yedik, bitirdik, tükettik. Evet sevgili yaylar için bakalım Aralık ayı neler vaat ediyor. Yaylar. Yayların durumu neymiş bakalım bir görelim. Evet. Sevgili yaylar, evde huzursuzluklar yaşamışlar. Ev konusunda ve gizli düşmanlıklarla falan uğramış, uğraşmışlar. Öyle anlaşılıyor. Yayların bazı düşmanları açığa çıkmış. Görmüşler. Kim nedir ne değildir. Anlamışlar. Hanya'yı, Konya'yı. Bayağı bir bakınız böyle havalar gerilmiş, birileri üstünüze üstünüze bayağı kötü abanmışlar yani. Çok kavgacı, şiddetli, Mars etkili. Mars nedir? Akreptir. Sizin on ikinci evinizdir falan. Çünkü bu da akrep kartıdır. Akreplerle uğraşmışsınız. Ya da kendi içsel dünyanızda kendinizle bir, bir harala güreleniz olmuş. Bir bayağı bir kendi kendinizle yüzleşmeleriniz olmuş ve kendinize de haşin davranmış olabilirsiniz. Yapmayın böyle şeyler, boş verin. Hayat dediğiniz zaten nedir? Yani gelip geçici şeyler. Yıpratmaya kendinizi değmez. Siz neşeli, espriyi seven, böyle yani toplumsal olaylara vaka duyarlıdır, doğaya falan. Oralarda bayağı hırpalanır ama genelde pek umursamazdır ya. Takmaz kafayı ama demek ki yani böyle bir durum yaşamışsınız. Olur zaman zaman böyle çalkantılar ve geçiriyorsunuz zaten. Geçiriyorsunuz. Ve bunda da e, size toprak grubundan ki sanıyorum bir bu bir e, Başak Burcu olabilir, anne figürü. Yani sizin e, Üstünüzde bir kişi olabilir. Size nasıl diyeyim, kariyerinizdeki yani onuncu evdeki bir şeydir Başak Burcu yayların. Dolayısıyla onlardan bir yardım falan görmüş olabilirsiniz. Yani patron içe kıvamında bir kadından. Şöyle yani şu kağıttan bahsediyorum. Ay herkes kağıtları görmek istiyor da yani bazen atlayabiliyorum işte böyle gidiyorum. Çünkü gigabaytlar çok değer kazandı <laughs> artık. Sizlerin de gigabaytlarınızdan yemek istemiyorum, vaktinizden yemek istemiyorum. En ucuzundan en böyle kapsamlı hızlıca anlatayım ve aralığın etkilerine geleyim istiyorum. Evet, Aralık'ta bazı alternatifler e, zuhur edecek ve siz de çok vizyon sahibi ve ileri görüşlü bir moda gireceksiniz. Yani bu nedir? Bir ovadan böyle panoramik olarak, geniş olarak bütün her bir şeyi görebilmektir. Öyle bir özelliğinizin farkında olacaksınız ve gayet e, rahat e, göreceksiniz her bir şeyi. Bu arada bir yoldan bir, bir, bir beklentiniz var. Uzaklarda birileriniz varsa onların gelmesini bekliyorsunuz. Ve o gelmeden de sanki bir şeyler yapamayacakmış gibi hissediyorsunuz kendinizi. Blokajlar altındasınız. Bazı şeyleri çok yapmak isteyip de yapamıyorsunuz. Bu arada çok da fazla yük almış olabilirsiniz, üstlenmiş olabilirsiniz. Bazı sorumluluklarınız artabilir ondan sonra ama siz sorumluluktan kaçmayacaksınız. Aralıkta bayağı bir iş yükünüz var, trafik yoğun. Bazı kişiler de hayatınızdan gidecek, yani gitmek durumunda bazı insanlar. Şöyle bakın. Yani gizli düşmanlarla zaten bir halleşmişsiniz, bir şeyler olmuş ve onları yolcu ediyorsunuz. Değiştirip dönüştürüp ayrılmayı biliyorsunuz yani tatlılıkla falan, boş verin. Tamam. Aralık ayı böyle geçiyor efendim. Sevgili yaylar. Hepinizi öpüyorum. Her şey gönlünüzce olsun, sağlık, afiyetle. Huzurlu, mutlu, işlerinde başarılı olmanızı dilerim. İyi bir yaş olsun inşallah.